İnsanlar Neolitik dönemde milattan önce 8200 yılında yerleşik yaşam o kalkerli arazinin yumuşak taşların oyulduğu
Yapılan arkeolojik kazılarda 605 tane iskelete rastlanmıştır. Yaşadığımız döneme göre girdiğimizde biz çok modern bir dönemde yaşıyoruz şu an. İnsanlar buraya tarihi açıdan turistik olarak da gelebiliyorlar.
Hemen yanındaki Boğaz Çayı'nın verdiği avantajla az önce de anlattığımız gibi tarımsal üretimin yapılması, üretilen ürünlerin de. Projemin adı tarih dersini tarihi mekanda işleme. Projemin amacına gelirsek tarihsel empati düzeyinde öğrencilerimizin ulaşmasını sağlamak istiyoruz ve aynı şekilde farklı öğretim yöntem tekniklerini kullanarak öğrencilerimizde kalıcı öğrenmeyi gerçekleştirmeyi amaçlıyoruz. Bu amaç doğrultusunda Mart ayında biz planlama çalışmalarımıza başladık. İklimin elverişli olduğu günlerde okulumuzun da yakın olmasından dolayı, Çayönü Hilar bölgesinin bizim okulumuza yakın olmasından dolayı tarih derslerimizi canlı bir şekilde burada işlemeyi uygun bulduk. Evet, öğrencilerimizle yaptığımız sonraki görüşmelerde öğrencilerimizde kalıcı öğrenmenin ilk elden somut öğrenme olduğu için kalıcı öğrenmenin iyi bir şekilde gerçekleştiğini, yine tarihsel empatiye ulaşma düzeylerinin, yani kendini tarihi geçmişe götürebilme düzeylerini olumlu yönde etkilediğini biz gördük.
Binlerce yıl önce insanların burada oturduğu, burada yaşadığı, aslında birçok insanın da buraya şahitlik ettiği bir dönemde buraya gelip oturmak beni daha çok tarihi bir döneme götürüyor. O anki duygu hissediyorum buraya dokunduğumda. İnsanların burada ne yapmak istediğini çok iyi anlıyorum. Ya da niye burayı tercih ettiklerini de çok iyi anlıyorum. Çünkü burası gerçekten çevremize bakıldığımızda medeniyetler şehri olarak ilk yerleşim alanı. Ve ilk yerleşim alanının burada kurulması tarım için, insanların yaşamı için, vahşi doğadan korunmak için seçilen ve seçilmesi gerektiği düşündüğüm bir yerdi.